durun. Bak hepimiz çok kalabalık. Böyle çok dikkat çekerek bir an önce dağılak. Tek tek alışveriş yapak. Bir saat sonra herkes yabancı turist kılığında burada buluşak. Aa, istediğimiz şey giyebiliyor muyuz? İstediğiniz gibi hürsünüz. Serbest iradenizle her istediğinizi giyebilirsiniz. Sen hiç merak etme işte. Allah'ıma Kur'an'ım öyle bir Avrupalı olacak ki hırlık dilini yutacak. Ya sen kim Avrupalı olmak için? Dağlak. Görürük Şirin Hanım. Dağlak. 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 Dağla. Dağla. gel, gel abla. Ta Benim dünürüm. Çok zor bir kıyafet seçmişsiniz. Ama çocukluktan beri ben hayranlıydım. Bu karakterin ona bürünmek istedim. Hem siz ne dediniz? Bizi kimse tanımasın dediniz değil mi? E bu maskeyle beni hiç kimse tanıyamaz. Vallahi güzel. Ama siz de çok heyecan ve ilham vericisiniz. Sanki Woodstock'tan çıkıp buralara gelmiş gibisiniz efendim. O ne ya? Ben o kadarını bilmem. Ben bir bir dükkan gördüm. Üstünde vintage yazıyordu. Vintage. Vintage yazıyordu. Evet. Girdim içeri. Bu kıyafetleri kendime münasip buldum. Şapkam nasıl? Nefis olmuş. Çok yakışmış. <laughs> Seninki de çok güzel. Baksana tüylü. <laughs> <laughs> Ana Kalemde. İşte benim, benim. Şahtını şah olmuşsun. He. Ama çok değişmişsiniz. Maşallah efendim, harika olmuş. Thank you. <laughs>. <Ou porque> Kız, blah, <gülüyorÜNDNIS> Nasıl olmuşuz ama? filmlerindeki artistlere benzemiş miyiz? <gülüyor.> He, benzedik Nazgül. Sayende Şaklaban'a benzedik. Ya o benim kanım ne olmuş sana böyle? Ne bileyim baba ya, bunun aklına uydum. Sünnet çocuğuna döndüm ya. Oh. Ama yakışmış be. Ya niye öyle diyorsun Kaan? Sen tuttu oldun, ben de Natuşa. <laughs> hey Mille! Oh. Dünyamış. O oh. ne güzel orası kızlar? <laughs> <laughs> Peace babacığım. Peace. Ee, Boran nerede? Vallahi hiç kimse yanında istemedi. Sürpriz yapacakmış. Aha hava geliyor. <Gülüyor> <Gülüyor> Ay, <Çok gülüyor> <bedekiyormuş ya. Gülüyor> Nasıl? Neyse, Allah'tan benden bedelleri de varmış. <laughs> Senin gibi bir maço nasıl oldu da etek giydi? Hayret. Bir maço böyle şeylerden kocunmaz gülüm. Gerektiğinde etek de giyebilmeli. Sen beni hiç tanımamışsın. O B o -o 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 -o. <laughs> Baba. Ne oluyor kızım? Niye öyle gülüyorsun? Hiç. <gülüyor> Yani çok başarılı, kılık değişmişsiniz de ondan. <laughs> evet, evet babacığım. Çok, çok iyi görünüyorsunuz. Yani hiç dikkat çekmiyorsunuz. <laughs> Siz de öyle. <laughs> Allah! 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 Kamil'im açıyor. Ne öyle kraliçeler gibi halkı selamlayarak da geliyorsunuz? Kraliçe zaten efendim. En hızlı. Hanım, şahanesiniz, şahane. Yani tanımazsam bilmezdim. Camilla da geldiğine göre e, tamamız demektir herhalde değil mi? Herhalde. Yok! Kutluk nerede? <laughs> Mert e abla! He canım! Kutluğun burada! Yok <laughs> yok! Yok yok! Yok yok! Yok yok! Yok yok! Yok Sonunda kendimi buldum. Oldum olasız siyah hırka hayranımdır. Say gel dostum. Ulan! <gülüyor> ah. <gülüyor> evet. Hepimiz tamam olduğumuza göre, tebdili kıyafetimiz hazır olduğuna göre gezintiye çıkabiliriz. Beni sever arkamdan gelsin. Ve haydi. <laughs>